TikToker'lar, bu haberim size. Ben bunu yapamıyorum galiba. Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl takipçi kasılır bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Uygulamasız, şifresiz bir şekilde nasıl takipçi kasarız? Nasıl kasarız? Bu sistemle birlikte uygulamaya gerek yok. Şifre girmenize gerek yok. Bu sistemle birlikte TikTok'ta takipçi kasacağız. Eğer siz de isterseniz videonun açıklama kısmında benim referanslı bir şekilde linkim var. Oradan kayıt olabilirsiniz ve aynı zamanda açıklama kısmında TikTok adresim var. İsterseniz takip edebilirsiniz. İsterseniz eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı yapmayı unutmayın. Yani olursunuz. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi görünüm.mobi adresine giriş yaptım. Buraya üye oluyorsunuz. Referans linkimle kayıt olabilirsiniz. Şimdi sistemimizi kısaca anlatayım. Gördüğünüz gibi burada ben şu an sisteme giriş yaptım. Bu sistemde puan artırıyorsunuz ve bu puanınızı TikTok takipçi olarak geri dönüşüm sağlıyorsunuz. İlla TikTok için değil, Instagram için veya Facebook için de geri dönüşüm halinde çevirebiliyorsunuz. Önce puan artırmadan bahsedeyim. Burada ana sayfaya geldiğimizde puan artırın diye bir şey var. Bakın Facebook sayfa beğenisi, Facebook yorumla, Facebook foto video, YouTube'la, TikTok'la, Instagram'la, her türlü sosyal medyayla puan artırabiliyorsunuz. Burada puanınız yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim burada 7 puanım varmış. Sizler de daha fazla artırabilirsiniz buradan puan artırın kısmından. Peki diyelim ki ben puanımı artırdım, nasıl TikTok hesabımı buraya eklerim diye düşünüyorsanız çok basit. Burada gördüğünüz gibi sitenizi, sayfanızı ekleyin diye bir şey var. Hatta bu arada burada günlük bonus da kazanabiliyorsunuz. Burada da siteleriniz, sayfalarınız yazıyor. Siteleriniz, sayfalarınız eklediğiniz sayfalar anlamına gelmek. Eklediğiniz siteyi buradan daha sonra düzenleyebiliyorsunuz. Bizim işimiz şu anlık sitenizi, sayfanızı ekleyin kısmıyla. Buna bir defa bastım. Karşıma böyle bir ekran çıktı. Sayfanızı ekleyin ve burada bir sürü seçenek var. Gördüğünüz gibi Facebook sayfası beğenisi, durum, yorum, her şey var. Bizim işimiz TikTok'la olduğu için ben burada biraz aşağıya doğru indiğimde TikTok takipçi yazıyor. Buna bir defa bastım. Burada TikTok linkimizi istiyor. TikTok linkimizi nasıl alırız? Şöyle göstereyim ben size. Kullanıcı isminiz neyse, benim mesela TikTok'taki kullanıcı ismim ferhat.aymaz şeklinde. O zaman ben buraya tiktok.com slash koydum. @ferhat.aymaz. Şu anda ben buraya aslında linkimi oluşturmuş oldum. Hatta başına https slash slash bu şekilde yaptığınızda linkinizi eklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer link almayı bilmeyenler var ise bu şekilde linkinizi oluşturabilirsiniz. Kullanıcı isminiz neyse başında et getiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada puan yazıyor. 5'ten 10'a kadar puan sistemi var. Yani kazandığınız puan karşılığında siz de puanınızı eksilterek, yani puanınızı buraya vererek takipçi kazanıyorsunuz. Yani atıyorum ben burada 7 puanı seçtim. Sizlere her gelen takipçi için 7 puan kesiyor. Sizin mesela burada diyelim ki 1000 puanınız var ve her takipçi için 7 puanınız buradan eksilecektir. Ben bunu yaptıktan sonra ekleyin kısmına bastığımda artık bana jeton karşılığında TikTok'tan takipçi gelmeye başlayacaktır. Videomuz bu kadar basitti ve videomuz bu kadardı. Bu sistemle birlikte artık TikTok'ta takipçi kasabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.